Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, tahminler sesli olarak verilecektir. Videoda tahmin aramayın. Kazanç sistemleri anlamak için de her videoyu dikkatli, özen göstererek dinleyin. Arkadaşlar, açıklama kısmında son kazanan videolara ekleme yapıldı. Bakabilirsiniz kazançlara. Bununla beraber kontrol edebilirsiniz. Her kazanmış videonun da bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz kazançlarını arkadaşlar. Açıklama kısmını okuyun arkadaşlar. İki YouTube kanalında linki var. Açıklama kısmında iki kanalda abone olun. Topluluk gönderi bölümü var arkadaşlar. Orada beğeni atın biliyorsunuz. Videonun sağ tarafına doğru devam ettiğinizde gönderi bölümü, orada da çok paylaşım yapılıyor. Biliyorsunuz ki oradan da güzel kazançlar yapıyoruz. Orası da ayrı bir dünya. Arkadaşlar, düzenli videoları dinleyin ve videoları ve gönderileri bölümünü düzenli beğeni atın. Düzenli şekilde devam edelim arkadaşlar. Sezonda yakında açılıyor biliyorsunuz ki. Milyonlar kazandırdık arkadaşlar. Kazandırmaya da devam ediyoruz. Kazanç sistemlerinin önemini biliyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan düzendir. Bu düzen doğrultusunda düzenli kurduğunuz, oynadığınız, ondan sonraki itibaren, yani günlük başladıktan sonra arkadaşlar düzenli şekilde bunu sağlayabiliyorsunuz. Kazanç sistemlerinin başarısı zaten bellidir arkadaşlar. Dünya çapında bu kadar kazanan kazandıran hiçbir platform yoktur. Riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız. Her zaman söylediğim gibi önemli olan yüksek ve büyük kazançtır. Düzenli şekilde devam ettiğinizde, riske girdiğinizde her zaman düzenli şekilde aylık kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Yıllardır aynı şekilde aynı başarıyla devam ediyoruz. Aylık düzenli olarak yüksek ve büyük kazandıran tek kanalız arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız. Kural çok basit arkadaşlar. Öncelikle karar verdiniz. Hangi üyelikse üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra da kasanızı üye olduğunuz süreye bölüyorsunuz. Örneğin 1-7 günse 7000 TL atıyorum. Örnek kasa 30 günse de 1-30 arası 30.000 TL gibi ya da işte bunun kat kat fazlasını, bunun kararını siz ve kasanız belirliyor arkadaşlar. Size gönderilen tahminler dışında hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz arkadaşlar. Düzenli şekilde oynuyorsunuz. Kasanız belli düzenli aylık gelir elde ediyorsunuz. Bunu yaptığınız sürece arkadaşlar her zaman kazanırsınız. Riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız. Her zaman söylüyorum, para her zaman lazım. Bunu her seferinde sizlere düzenli gelir her zaman gerekiyor. Bunun için de zaten düzen gerekiyor. Bunu da sizlere devamlı belirtiyorum. Çoğu zamanda arkadaşlar zaten bunu belirtiyorum.
Yani üye olmak için çoğu kişi de yani kasası yok, ödeme parası yok. Çoğu kişi de arkadaşlar kredi çekiyor. İşte arabasını, motorunu, hatta evini bile satan var. Çünkü aylık arkadaşlar takip ediyorlar. Aylık ne kadar kazanç sağlıyor, ne kadar kazanç sağlıyor, ne oluyor, ne bitiyor. Karar veriyorlar. Her ayın geçmişini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de aylık gelirleri hesaplayabilirsiniz. Önemli olan yüksek ve büyük kazançtır. Düzen kurduğunuzda da sadece günlük olarak da 5 dakika ayırıyorsunuz arkadaşlar. Daha da önceden de söylüyorum. Kasanızı bölmüşsünüz zaten. Bölmeniz gerekiyor biliyorsunuz bahsettiğim gibi. 1-7 gün, 1-30 gün. Ona göre arkadaşlar atılan güne ait bakiye ne kadarsa oynuyorsunuz. Size gönderilen linke tıklanıyorsunuz. 5 dakika oynuyorsunuz. Bu kadar. Sadece 5 dakika sürüyor arkadaşlar. Onun dışında da kapatıyorsunuz. İşinize gücünüze bakıyorsunuz. Başka herhangi bir bahis bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Yapmayın da zaten kurallar bu şekilde. Düzenli şekilde arkadaşlar oynuyorsunuz. Zaten herkes de sizlere devamlı belirtiyorum. İnsanlar yani görüyor. Yani bu kadar kazanç sağlayan hiçbir yer yok. O yüzden de arkadaşlar hani paylaşım da yapamıyoruz bunlarla ilgili. Hani o ev almış, o araba almış, o bilmem ne yapmış. Paylaşamıyoruz. Biliyorsunuz ki bunlarla alakalı da gizlilik kararları var. Bunlar yasaklandı artık. O yüzden de bunu da yapmıyoruz. Zaten yapmamıza gerek yok. Herkesin gözü önünde paylaşım yapıyoruz. Herkes de gözümüzün önünde zaten her şeyi görüyor ve kazanıyor arkadaşlar. Yıllardır da bu şekilde düzenli devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki üyelik olarak kasa katlama üyeliği başlattık. Bununla alakalı çok istek vardı yurt dışından da aynı şekilde alt üst var yok seçiminden oluşan günlük tek maç arkadaşlar. Haftalık 4000 TL kasa katlama sistemidir. Günlük tek maç gönderiliyor. Bu sistemimizde haftalık 4000 TL alt üst var yok seçiminden gönderip sağlanıyor. Bunun dışında arkadaşlar kasa gol üyeliğimiz var. Kasa gol üyeliğimiz dün de bir önceki günde daha önceden de devamlı paylaştığımız topluluk bölümünde, gönderi bölümünde devamlı da 100 binler, 200 binler, 300 binler, 500 binler kazandırdığımız sistem. Bu sistemimiz arkadaşlar normal fiyatı 15.000 TL biliyorsunuz ki. Normal fiyatı 15.000 TL gol kasa kuponu. Bu gol kasa kuponumuzda şu anda kampanyalı olarak 5.000 TL'den şu anda başlangıcı yaptık arkadaşlar. Gol kasa kuponunu daha önceden de biliyorsunuz ki çok paylaşım yaptık. Çok da kazandırdık. Bu üyeliği isteyen çok kişi oldu. Çünkü işte 3.5 üst, 4.5 üst, 6 artı gibi gol bekleyen veya taraf gol bekleyen çok istek vardı.
Onu da ekledik. Yazıyı diye herkes kazansın. Bunun dışında arkadaşlar herkesin tercih ettiği günlük tek kupon üyeliği var. Günlük tek kupon üyeliği dün de 252 oranla tutturduk. Haftalık 7500 TL arkadaşlar. Şöyle normal fiyatı 25.000 TL biliyorsunuz ki günlük tek kupon üyeliği. Onda da kampanya var. Onda 7500 TL'den yaptık arkadaşlar. Bu üyelikler dışında da özel kampanyalı bu iki tane üyeliğimiz var. Bunun dışında da daha yüksek, büyük kazançlar için arkadaşlar en çok tercih edilen üyelikler. Bu üyeliklerde arkadaşlar yeni ilk yarı MS üyeliğimiz var. İşte 1'den 1, 2'den 1, 2'den 0, 1'den 0 gibi. Bu şekilde üyeliklerimiz var. Bu ilk yarı MS üyeliğimiz 60.000 TL yerine 30.000 TL arkadaşlar. Bundan da 30.000 TL'den haftalık olarak yararlanabilirsiniz. Şu andaki kazancı 2 milyon 400 bin lira oldu son 7 günde kasa kuponu üyeliğimizde. Ne kadar oynandı onu da söyleyeyim. Arkadaşlar 2500 ile 7500 arası tavsiye miktarı var bu sistemde. Kazandıkça da zaten söylüyoruz. Tavsiye miktarını yükseltiyoruz. Diyoruz ki tavsiye miktarı 5000 ile atıyorum 20.000 gibi o şekilde tavsiye gönderiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu üyelik dışında da biliyorsunuz ki ne var arkadaşlar? Kasa kuponu üyeliği var. Kasa kuponu üyeliği de nedir arkadaşlar? Yüksek oranlı tahminlerden ulaşıyor. Bu sistemimizde 3 milyon üzeri kazanç bu hafta son 7 günde kazanç sağladı. Bu sistemimizde arkadaşlar günlük olarak tek kupon gönderim sağlanıyor. Yüksek oranlı işte ortalama 2500 TL'den tavsiye ediyoruz yüksek çıktığı zaman. Diğer günlerde 500 ve 1000 TL'den tavsiye ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar yüksek oranlı olduğu zaman zaten çok yüksek kazanç sağlıyor. Arkadaşlar bu üyelik dışında da biliyorsunuz ki ne var? Çılgın oran üyeliğimiz var. Çılgın oran üyeliğimiz arkadaşlar şu anda kampanyalı 250.000 TL yerine 150.000 TL. Çılgın oran zaten anlatılmaya gerek yok arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Şu anda en büyük yatırım çılgın oran. Çünkü bir ayın içinde hiçbir zaman başarısız olmadı. Her zaman bunu söylüyorum arkadaşlar. Ve şu anda hiçbir şekilde 15 milyon altına hiç inmedi şu zamana kadar. Bunu da sizlere her seferinde söylüyorum. Zaten kazançları da görüyorsunuz. Sizlerle de çoğu zaman paylaşım yapıyorum. Bu sistemimizde de zaten arkadaşlar şu anda nereden baksanız 2 aya yaklaşacağız arkadaşlar. 2,5 ayı geçti. 2,5 ay bir hafta oldu. O bir haftada şu anda bitiyor. Yani 2 aya yakındır da devamlı şu anda çılgın oranda 2 günde bir her gün neredeyse kazanç var. Şu anda da çok güzel kazanç sağlıyor. Son baktığımızda şu anda kazancı da şu anda 13 milyon üzeri kazanç sağladı arkadaşlar. Şu anda mesela 20 gün olacak.
Biliyorsunuz ki çılgın oran arkadaşlar özelliği tamamı yüksek oranlı ve diğer tahminleri de ekledik. Biliyorsunuz ki daha az oranlı, yani 50 TL'ye 15-20 bin veren kuponlar da oldu. 30 ila 70 kuponda şimdi 30 ila 100 kupona çıkardık arkadaşlar. Çünkü çok istek oluyordu. Diğer kuponlar işte az oranlı da olsun diye. Az dediğimizde arkadaşlar fazla maç oluyor. O fazla maçları da işte ekliyoruz. 8 maç, 10 maç, 15 maç. O maçlarla alakalı da zaten oranları düşük olduğu için de işte 50 TL'ye atıyorum. İşte ne veriyor? 20 veriyor, 30 bin veriyor, 40 bin veriyor. O şekilde onları da ekledik arkadaşlar. Katkı amaçlı zaten 50 TL ile 150 TL arası oynuyorsunuz. Bu şekilde düzeninizi kurabilirsiniz arkadaşlar. Zaten her zaman kazanç sistemlerinde çılgın oranda da inanılmaz şeyler yaptık. İnanılmaz şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Herkes için, herkes yararlansın arkadaşlar. Şu anda zaten en fazla tercih edilen şu an 3 tane üyeliğimiz var. 7500 TL olan tek kupon üyeliği arkadaşlar. Genelde işte öğrenci işte kişiler, emekli büyüklerimiz, işte asgari ücret alan kişiler bu üyeliği tercih ediyor. Ortalamada 500.000 TL'den oynuyorlar. Yüksek oranlı olduğu için de güzel kazançlar sağlıyor arkadaşlar. O yüzden de zaten kasanızı da 1-7 gün atıyorum 7 günlükse 1-7 güne bölüyorsunuz. Günlük ne kadar bütçeyle oynuyorsanız oynuyorsunuz. Düzenli kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında da zaten en diğer ikinci üyelik olarak da kasa kuponu. Kasa kuponu da zaten aynı şekilde kampanyalı 60 bin yerine 30 bin. O da zaten günlük tek kupon arkadaşlar. Yüksek oranlı ve şu anda mesela 252 oranla en sonunda onda tutturduk arkadaşlar. Gerçekten güzel kazançlar sağlıyor. Bu sistemimizde zaten en fazla tercih edilenler ikinci üyelik. Üçüncü olarak da arkadaşlar çılgın oran. Çılgın orandan da bahsettim zaten arkadaşlar. Çılgın oran tamamen inanılmaz bir yatırım aracı oldu. Şu anda mesela haftalık alanlar herkes aylık alıyor. Çünkü her zaman söylüyorum arkadaşlar, bir ay içinde başarısız hiç olmadı ve düzenli şekilde şu anda da her zaman kazanç sağlayan bir sistem oldu. İnşallah da bu şekilde daha çok hızlı devam edecek. Arkadaşlar açıklama kısmında biliyorsunuz ki Telegram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksınız yazın arkadaşlar. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. O an hazırsınız. Üye olmak istiyorsunuz. Karar verdiniz. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz hemen arkadaşlar. Bilgilendirmeyi gönderiyoruz. Hemen o an kuponunuzu gönderiyoruz arkadaşlar. Zaten 30 saniye 1 dakika sürüyor bu işlem.
Hemen ondan sonra arkadaşlar tahmininiz gönderiliyor. Ondan sonraki tahminler gece 12 ile 6 arası sizlere gönderiliyor. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz gördüğünüzde bu kadar. Günlük olarak yapacağınız sadece 5 dakika ayırıyorsunuz. Onun dışında başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Düzenli şekilde oynuyorsunuz. Düzenli şekilde kazanıyorsunuz. Sistemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bugünün tahmini olarak da arkadaşlar 22.45'te Arjantin Ligi Tigre Angelitos Juniors karşılaşması var. Bu karşılaşmada arkadaşlar ilk tercih 2 yarı 2, ikinci tercih maç sonucu 2 ve 2'den 2 tercih. Yani 3 tane sizlere yine tercih söylüyorum. Bu 3 tercihi de oynayın. Aynı şekilde tek tek canlı da aynı şekilde riske göre değerlendirme yapın arkadaşlar. Riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız. Arkadaşlar son zamanlarda zaten biliyorsunuz ki çok ciddi kazançlar sağlattık. Bu kazançlardan doğrultusunda da zaten arkadaşlar yani bu kadar kazanan kazandıran hiçbir yer yok. Bunu öncelikle anlamanız gerekiyor. Yani hayatınıza renk getirecek, sizlere hayal kurduracak kazançlar gerekiyor arkadaşlar. Bunu da zaten biz her zaman burada başarıyoruz. Zaten kazanç sistemlerimiz her zaman düzenli şekilde kazançla devam ediyor. Zaten bunu aylardır, yıllardır aynı şekilde paylaşımlarla görüyorsunuz arkadaşlar. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bunu zaten sizlere her zaman söylüyorum. Riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız arkadaşlar. Para her zaman lazım. Düzenli gelir her zaman gerekiyor. Zaten çok basit kurallar size söylediğim gibi üye oluyorsunuz arkadaşlar. Üye olduktan sonra kasanızı 1-7 gün bölüyorsunuz. 1-7 gün böldükten sonra veya aylık olaraksa 1-30 gün böldükten sonra nedir arkadaşlar? Düzenli şekilde günlük oynuyorsunuz. Düzenli şekilde kazanıyorsunuz. Sistemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Zaten geçmişi de tek tek kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Her kazanmış videonun bir öncekinden de gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.